Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Ee, sabah erkenden arıların yanına geldik. Bu, bu arımıza şey verdik arkadaşlar. Kraliçe vermiştik. Hemen bunu çekip çok da uzatmadan videoyu e, kapatacağım. İşim çok. Hemen buradan çalışmaya gideceğiz gene. Arkadaşlar kraliçeyi ben açmadım. Buna direkt vermiştik. Kovan hakkında da hiçbir fikrim de yok şimdi. Belki bütün arı taşındı ötekine. Evet, öyle de olmuş arkadaşlar. Arı diğer kovana gitmiş. Hemen şu kalan arı da, arıya kraliçeyi açıverelim. Evet arkadaşlar, kraliçe içinde yaşıyor çok şükür. Şöyle göstereyim. İnşallah görünüyordur. Şimdi açacağım, veri vereceğim arkadaşlar. Bakın şöyle. Şurada bir miktar mevcut arı var. Buna hemen açacağım. Koyuvereceğim. Bunlar zaten çoğusu bunların genç arı kalmış arkadaşlar. Diğer arılar gitmiş. Evet, şuradan şundan önce silkeleyelim. Arımızı açıyorum arkadaşlar şöyle. Gitti. Evet, açtım arkadaşlar. Uçmasın. Evet, çıkıyor. Bu bizim şuradan aldığımız Karniyol kraliçe arkadaşlar. Çıksana ya mübarek. Normalde çıkıverir de. Evet. Evet arkadaşlar, bıraktık. Yani bu arının kraliçeyi kabul etmemek gibi bir ihtimali olamaz zaten. Hemen bırakıyorum içine. Peteğin altına gitti de ezilir diye korktum. Hala altında. Kızım.
Evet. Şuna bakayım arkadaşlar, meme var mı diye. Sonra bitirelim. Evet, yavruları ısıtmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Mevcut biraz az. Şurada bir tane meme başlangıcı var. Şimdi arı da var. Ama bu zaten diğer kraliçe bunu şey yapmaz arkadaşlar. Meydan fırsat vermez. Bu arı devam edip gidecek yani. Sıkıntı yok. Çok şükür. Kraliçemize bir bakalım. Sürüye karıştı mı? Karışmamış arkadaşlar. Burada duruyor. Ee, besliyor. Bir tane arı denk geldi arkadaşlar. O besliyor. Evet, şöyle besliyorlar arkadaşlar. İki tane arı var. Yalnız <laughs> arı canımı sıktı. Çünkü altın altına gidiyor. Arkadaşlar al- alarm çaldı da. Evet, arı diğer şeye karıştı arkadaşlar. Ben şimdi onu da göstereyim. Kraliçe şu anda kabul edildi. Şurada arkadaşlar. Böyle devam edecek bu koloni arkadaşlar. Bir döllenmiş kraliçeli kolonimiz daha oldu. Döllenmiş arıyla e, bölme yapmak arkadaşlar çok hızlı bir ilerlemeye e, ilerlemeye sebep olur. Yani güzel bir şeydir arkadaşlar. Buna şimdi şerbet de vermeyeceğim. Şimdilik dursun böyle. Yarın arkadaşlar veya da bugün akşam ben buna gelirim, bir bakarım durumuna. Bu kraliçe hemen yumurtlayacak arkadaşlar. Bir tane daha var şurada da, şuna bir bakacağım arkadaşlar. Bu da çiftleşmemiş kraliçeydi. Arının durumuna bakayım. Evet, arıda biraz stres var. Arkadaşlar arılar şu anda biraz salkımda. Yani çok da rahatsız etmemek lazım.
Şerbet verecek olduklarıma şerbet vereceğim, gideceğim arkadaşlar. Soğuk olduğu için çok müdahale etmeyeceğim. Evet sevgili dostlar, iki tane daha böyle arı var. Onları da açacağım hemen, ondan sonra bitireceğim arkadaşlar. Evet, bir, bir, iki, iki tane yapmıştık bundan. Arılar arkadaşlar markalama yapamadım daha, hani böyle e, küpe numarası, önce küpe alınacak tabii. Küpe numarasına göre çetele tutacağım arkadaşlar, defter tutacağım. E, ama şimdi böyle basit bariz şeyler, mesela çiftleşmemiş kraliçe var ya bunda. Böyle bir taş koymak e, en mantıklısı. Sonra arkadaşlar e, ya, tahta kalemiyle yazı yazacağım inşallah. Şu arıya da bir bakalım beraber. Arkadaşlar bunda çiftleşmemiş ana vardı. Çiftleşmiş ana şurada. Hemen onu göstereyim. Evet. Şuna vermiştik arkadaşlar kraliçeyi. Bunlar da zaten kraliçe var. Hemen şöyle oo havamızı tutalım. Bu arı arkadaşlar diğer arılardan arı gelmiş buna. Bu arı alıp yürüyecek şimdi. Ben size şöyle göstereceğim. Şöyle yakından bir göstereyim arkadaşlar. Sonra tripodu alacağım. Evet şöyle arkadaşlar güzelce ee, sülük olmuşlar. Ee, ben şimdi kraliçeyi bakalım kraliçe yaşıyor mu? Şuradan alalım. Alamadık. Evet şöyle. Arı çok sakin arkadaşlar. Çok şükür. Evet arkadaşlar kraliçe yaşıyor. Bir sıkıntı yok. Şöyle silkeleyelim. Bu arkadaşlar hangi kraliçe? Evet bu sonradan şey yaptığımız kraliçelerden. Şöyle bir dakika dursun. Bu arıya bir tane petek vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane petek vereceğim. Önce şuradan biraz arı alalım buna. Peteğe geçsinler.
Evet şöyle arkadaşlar. Hemen şimdi size göstereceğim. Sonra peteğe yatırdık. Kraliçemizi açacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle yavaşça açabilirsek. Bir dakika sevgili dostlar. Evet. Şu anda açıyorum. Açtım. Evet şöyle vereceğim arkadaşlar. Oy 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 oy. Uçtu, gördünüz mü? Uçmadan uçursak çok üzülürdüm ya. Çok şükür uçurmadık. Evet şu an besliyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Hadi geçiver gari. Geçmedi ya. Arkadaşlar çekimle olmuyor ya. Ya bir yandan çekelim bir yandan iş yapalım dedin mi? İnanın olmuyor yani. Evet hala şurada. Kanat çırpıyor da korkuyorum ya. Evet şöyle güzelce kraliçemizi verdik arkadaşlar. Evet aşağıya da gitti. Bu iş tamam. Ya ben öldürmeyeceklerine eminim arkadaşlar. Ama yine tedbiren böyle veriyorum ben. Ya normalde böyle olmaz da işte elimizde bir elimizde kamera olunca böyle oldu. Mevcut şey olmuş arkadaşlar. Sıkışmış arıda. Ee, bunu hemen cebimize katalım. Şu çıtayı buna koyalım arkadaşlar. Şunu bir sıkıştıralım. Sonra bazı kovanlar küçük arkadaşlar. Bir Antalyalı bir abimizden almıştım bu peteği ben. Şey kovanı. Kovan küçük geliyor. Ya belki de petek büyük. Ben tam bilmiyorum da. Kesivereyim şunu arkadaşlar. Son neticede bu da olacak da.
Şöyle başka petek var mı? Bir tane daha var arkadaşlar şurada. Bunu deneyeyim abi. Olursa bunu takayım da. Olmazsa zaten buna ikisi de gider de şöyle. Bu da ol- olmadı. Geç olacak gibi ama dur bakalım. Ucunda çivi var arkadaşlar. Heh. Arıyı silkeledik. Evet, bunda biraz balda varmış. Vallahi gitmedi. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar, şöyle dursa da bugünlük bir şey olmaz. Çuvalı örteyim, ağzını kapatıvereyim. Farklı kovanlar, yani farklı işlerden arı aldığın zaman arkadaşlar böyle bir sıkıntı her zaman oluyor. Ee, bunu kapattım. Şerbet falan vermeyeceğim arkadaşlar. Kraliçe yumurtlasın. Düzenini kursun, ondan sonra şerbetini vereceğiz. Ee, arılarımıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok vaktim yok. Bunlardan kraliçeleri aldık. Kraliçeli bölme yaptık. Bunlara meme vereceğim şimdi. Ee, biraz acelem var arkadaşlar. Kameraya da çekemeyeceğim. Sonra görüşmek üzere diyorum. Bunlara belki meme verirken biraz çekebilirim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.